Erzurum'da Türkiye'de ve Dünyada Uzay konulu konferans gerçekleştirildi. Konferans, Erzurum Atatürk Üniversitesi Astronomi ve Uzay Bilimleri Bölümü tarafından Türkiye Ulusal Gözlemevleri Odak Seminerleri kapsamında düzenlendi. Konferansa öğrencilerden yoğun ilgi vardı. Konferansta konuşan Koç Üniversitesi Makine Mühendisliği Bölümü Öğretim Üyesi Profesör Doktor Arif Karabeyoğlu, uzay rekabetinin Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri arasında başlatıldığını anımsattı.
Ruslar 1957 yılında ilk defa bir yapay uyduyu dünya yörüngesine koyuyor. Uydunun adı Sputnik, değil mi? Hepimizin bildiği gibi. Tabii Amerikalılar panik oluyorlar falan ama bir yarış başlıyor. 1957 yılında ilk uzay yarışı başlamış oluyor, değil mi?
Uzay yarışının Rusya'nın başlatmasına karşın ABD bu yarışta öne geçti. Karabeyoğlu, ABD'nin nasıl öne çıktığından da bahsetti.
Ondan sonra 61 yılında Yuri Gagarin ilk insan uzaya çıkması, ilk kadın uzaya çıkması, ilk uzayda yürüyüş, değil mi? Ondan sonra uzay aracından çıkarak. Bütün bunların hepsi Ruslar tarafından gerçekleştiriliyor.
Uzay sektörünün hızlı bir büyüme kaydettiğine vurgu yapan Karabeyoğlu, uzay sektörüne harcanması gereken miktarın her geçen yıl arttığını söyledi.
Şu anda 650 milyar dolar seviyesinde, işte 2030'da 1.7 trilyon diyenler var. 1.3 ile 1.7 trilyon arası bir yerde olacağını söylüyorlar. Yani uzay sektörü çok hızlı büyüyor. İnanılmaz derecede hızlı büyüyor. Şu anda bilmiyoruz ama buralara gideceğini görüyoruz. Bu uydu sayısının zamanla değişimi. Şimdi siz şöyle bir grafik gördüğünüz zaman, ben bir yanma uzmanıyım. Yanma uzmanı nedir? Patlamalarla da ilgilenir. Değil mi? Ben bunu görür görmez bir tek söyleyeceğim bir kelime var. Bu ne? Patlama, explosion, değil mi? Ne yaparsınız? Yavaş yavaş ısınırsınız, cook off deriz. Ondan sonra exponential olarak fırlar. Şu anda bakarsanız dünyadaki uydu sayısına yıllar içerisinde 57 yılında bir tane varken şu anda 12 bin, 13 bin. Tam rakamı bilmiyorum çünkü bilmek çok zor. Değil mi? Takip edemiyorsunuz. Bundan 10 sene önce 1000. Bundan 10 sene sonra 100 binin üzerinde uydu bekleniyor. Yani ne diyoruz? Şu anda uzayda inanılmaz derecede uydu olacak diyoruz sayıca.